Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomda sizlere çok güzel bir göz kalemi tanıtacağım. Arkadaşlar benim bir arkadaşım Almanya'dan bana makyaj çantası göndermiş. Ve inanın böyle bir şey görmedim. Yani ben daha makyaj çantasını denemedim. Sadece göz kalemini denedim. Ben pek fazla makyaj yapmayı sevmiyorum. Daha hani yaşım 16 olduğu için makyaj biraz abartı geliyor. İşte o yüzden göz kalemini denedim. Göz kalemi kullanmayı seviyorum arkadaşlar. Gerçekten de çok güzel bir göz kalemi göndermiş. Markamı bilmiyorum. Bilindik markalardan değil herhalde. Hani L'Oreal'di, Golden Rose'du falan değil. Yani pek de kullanmadığım için markaları tam olarak bilmiyorum. Yani benim bildiğim mağazalardan değil. Markalardan pardon. Şöyle TSV demiş. TCV diye The Color, pardon, The Color Workshop demiş. Ne demek olduğunu bilmiyorum. Ama gerçekten bunu deneyince süper bir şey olduğunu anladım. Yani ben böyle bir göz kalemi hayatımda görmedim. Elime de ben çizmiştim bir önceki videoda ama yani zamanım kısıtlı arkadaşlar, kusura bakmayın. Yani ne zaman yükleyeceğim de belli değil videoyu. Her neyse, bir dahaki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.